Jüpiter'de hayat nasıl acaba diye merak ettiniz mi? Söyleyeyim, çılgınca. Hadi Jüpiter hakkındaki akıllara durgunluk veren gerçeklere dalalım. Başlangıç olarak Jüpiter Güneş sistemimizdeki en güçlü manyetik alana sahip. Hatta dünyanınkinden 20.000 kat daha güçlü. Bu manyetik alanı görebilseydik, gökyüzündeki en parlak nesnelerden biri olurdu. Sırada Büyük Kırmızı Leke var. Bu devasa fırtına yaklaşık 350 yıldır devam ediyor. Eskiden dünyanın 3 katı büyüklüğündeydi ama şimdi 1,3 katına kadar küçüldü. Şimdi buna hazır olun. Bilim insanları Jüpiter'de elmas yağmuru olabileceğine inanıyor. Atmosferindeki aşırı basınç, karbonu elmasa dönüştürebilir ve kelimenin tam anlamıyla elmas yağmuru yaratabilir. Jüpiter aynı zamanda en hızlı dönme rekorunu da elinde tutuyor. Bir gün sadece 10 saat sürüyor. Fakat Güneş'in etrafında dönmesi yaklaşık 11,8 dünya yılı alıyor. Ne yazık ki Jüpiter'de yaşam bulma şansı oldukça düşük. Yoğun gaz atmosferi ve katı bir yüzeyinin olmaması yaşam için pek de elverişli bir ortam oluşturmuyor. Jüpiter sadece büyük değil, aynı zamanda büyüleyici. Meraklı kalmaya devam edin. Uzay kaşifleri.